Yaşadığım olay şöyle bir durum. Avusturya'da kırk bir yıl çalışmış olduğum ve almış olduğum arazinin üzerine yapılan bir bina vardı. Bu binanın yapımını tamamlayamadıktan sonra durum mağdur olduğu için çocuğuma güvendim ve ona verdim o tamamlamak için. Ve tapuyu da ona vermiş olduğum halde sonunda beni dolandırmış oldu ve mülkiyetten beni atmak istiyor. Ve aynı zamanda malı kaçırmak için bacanağı Selçuk'a tapuyu devrettiğinden dolayı ben mağdur duruma düştüm. Selçuk beni tebliğ gönderdi evi boşaltmam için. Ben ne yapmam lazım? Sokakta mı kalmam lazım? Ve bütün dünya duysun. Baba oğluna mal vermiş. Bağ başlamış, bir salkım üzüm bağışlamıyor. Kanun bu mudur? Adalet bu mudur? Bütün yetkili makamlardan yardım istiyorum. Başka daha ne diyebilirim? Ben aynı zamanda dava açtım. Dava açtım. Şu anda mahkemelikiz. Ne olacağı daha meçhul. Ama ne, ne yazık ki bacanağın tarafından bana evi boşaltma emri geldi. Şimdi ise ben evi boşaltmak mecburiyetinde kaldım. Şu anda dışarıdayım. Avusturya'ya mı döneceğim? Burada mı kalacağım? Ne yapacağımı bilemiyorum. Şu anda çaresizim yani. Şimdi euro olarak üç yüz elli bin, dört yüz bin euro üzerinde olan bir mülkiyet bu. Hani altı daire, on dönüm beş yüz metrekare üzerinde olan bir alan. Gölkent'in ortasında olan bir yer. Böyle bir mülkü almak için üç yüz elli bin, dört yüz bin, beş yüz bin euro paran olacak ki alasın. Ben bunu sene bin dokuz yüz seksen sekizde aldım. O zamanlar şirin zamanıydı. İşler Avusturya'da güzeldi. Aylığım güzeldi. Paramı biriktirdim. Fındık ekmek yedim. Para kazandım. Millet kola içti. Ben su içtim. Para içtim. Parayı biriktirip bu mülkiyeti aldım. Bu mülkiyeti alırken de çocuklarımı düşünerekten, yarın geleceklerini düşünerekten Altı dükkan olarak, üstü ev olaraktan başlattım ve tabii ki sonucunda durumlar müsait olmadığı için çocuğuma güvendim, senin paran var gel bu evi yap. Kardeşlerine de birer daire verirsin diyerekten buna izah ettim ve o şekilde verdim. Hani kanun, adalet bu mudur? Çocuğumun yapmış olduğu haksızlığı, benden mal kaçırdığının nedeni bu mu? Adalet arıyorum, insanlık arıyorum, katil mi olayım, kendimi idam edeyim? Ben dedi sana mal vermiyorum dedi. Selçuk yesin, başkası yesin dedi. Ben sana mal vermiyorum. Bunları yazılı olaraktan kendi aramızda ben pay ettim bunu. Pay ettiğim halde malı tuttu bacanağına devretti. Zaten bu yaştan sonra da altmış yedi yaşından sonra beni işe kim alacak? Ben parayı nerede kazanacağım? Şu anda mağdur duruma kalmışım. Şu anda iki buçuk üç milyonluk ev. Ve hepsini tuttu bacanağına devretti. E şu anda benim de çıkmamı tahliyem için mektubu göndermiş oldu. Bu mektubu yakın zamanda boşal diyerekten mektup var. Bu noterden çıkan bir kanun. kırk bir yıldır biriktirmiş olduğum Avusturya'da parayı yapmış olduğum, almış olduğum toprağı, erazi vesaire evi çocuğuma vermiş olduğum ve çocuğum da beni dolandırarak bacanağına malı kaçırmak için kaçırmış oldu, devretti bacanağına tapuyu. Şu anda bacanağı da bana sen evi boşalt diyerekten tebliğ gönderdi.